Merhaba sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Antalya'nın Aksu ilçesinden sesleniyoruz. Güzelyurt Mahallesi'nde bulunan Ciğerci Miko'nun konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Mikail Topuz bulunmakta. Bakalım bize lezzetleriyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Ciğerci Miko kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı hikayeniz?
Osmaniye'den geldim ben buraya. Ee, iki bin on üçte e, kasap sektörüne başladım. Kasap sektöründen sonra iki bin on altıda kendi işletmemi kurdum. İşte Osmaniye'de e, ciğerci olarak, kasap olarak bu sektöre başladım.
Burada da böyle bir açık vardı. Bu açığı kapatmak açısından e, lezzetlerinizi buraya taşıdınız. Pekala, lezzetlerimiz arasında neler bulunmakta?
Adana, kuşbaşı, ciğer, tavuk ve ciğer kavurma meşhur olarak. Ee,
Doğu'nun lezzetini aslında buradaki halkla buluşturuyoruz.
bur- buradaki halka buluşturuyoruz şu an.
Pekala, sizi diğer yerlerden ayıran özelliğiniz nedir? Neden tercih etmeliler sizi?
Biz kuzu eti kullanıyoruz. Ee, tercihimiz kuzu. Şimdi kuzunun lezzetiyle dananın lezzeti farklıdır. Evet, bir değil. Biz e, burada e, etimiz olsun, kıymamız olsun, ciğerimiz olsun hepsini biz burada kuzu kullanıyoruz.
Pekala, aynı anda burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Kapasitemiz nedir?
kırk kişi ağırlayabiliyoruz şu an. Yani ileri, ileri, ileri zamanda da elli olur, altmış olur.
Bunun yanı sıra tabii ki paket servisimiz de var. Kaçtan kaç arası?
Ee, saat on bir ile gece on iki arası paket servisimiz var. Buradan Aksu'ya kadar Pınar'la gidiyoruz.
Buradan son olarak Aksu halkına, izleyenlerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Tüm halkımızı davet ediyoruz. Gelsinler, bu lezzeti tatsınlar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Ciğerci Miko olarak başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Evet sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Aksu ilçesinden seslendik. Ciğerci Miko'nun konuğuyduk. Damaklarınızda kalıcı bir tat istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.